Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un "Çıban başları ezilecek" sözleri camiada geniş yankı uyandırırken, yönetici Sertaç Komsuoğlu da açıklamalarda bulundu. Ali Koç, böyle gidemez. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, yeniden seçilmeleri halinde kulüp içerisindeki huzursuzluk çıkaran odaklara sert mesaj verdi. Eğer yeniden seçilirsek çıban başları ezilecek, bu böyle gidemez. 3 Temmuz'da kulübe etmediği kötülüğü bırakmayanlar bugün camiaya yön vermeye çalışıyor. KOMSUO yumuşak GLUNDAN destek. Başkan Koç'un sözlerine destek veren Fenerbahçe yöneticisi Sertaç Komsuoğlu, camiaya birlik çağrısı yaptı. Başkanımızın bugün söylediği çıban başları ezilecek sözü, camiamız için bir çağrıdır. 3 Temmuz'dan bu yana böl, parçala, yönet stratejisiyle Fenerbahçe'yi karıştırmak isteyen odaklara karşı tek ses olmalıyız. Görüşlerimiz farklı olabilir. Fenerbahçe birdir. Ona dokunmaya kalkanı da, dokunmak isteyeni de hep birlikte yıkarız, yıkacağız. İyi ki Fenerbahçeliyiz.